Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bir parkuru bitirmeye karar verdim. Ve bir parkuru bitirirken de biraz dedikodu yapabiliriz ama tam dedikodu değil çünkü dedikodu yapmak çok günah. Biraz sorunları falan araştıracağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar şu kısımda oyunlarım var. Bakın tatil sahil yeri. Burada çok kişi vardı önceden ama artık gelmiyorlar. Lütfen siz gelin. Şimdi bunu oynayacağım. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Bu arada kesinlikle hileli bir eşya kullanmayacağım. Uçak ve benzeri şeyler kullanmayacağım. Araç dışı falan yok. Aa, ne ara başladık be? Buradan başlıyoruz. Bu arada ben de böyle bir parkur yapmaya karar verdim. Aa, nedense böyle riskli gibi görünüyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle. Aa! Az daha düşüyordum bu arada. Bir dakika, bir dedikodu bulup geleyim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir tane buldum ve kendim hakkında bu arada, başka birilerinin hakkında değil. Ve hani kendi kanalım hakkında. Benim kanalımda böyle hani bayağı bir linçler var. Hani gerçekten vermiyor. Bu çekiliş petlerini falan vermiyor. Yalan söylüyor. Ve benzeri linçler var. Hani linçliyorsunuz arkadaşlar. Yalan söylüyorsunuz. Eğer inanmıyorsanız neden önceden katılıyorsunuz? Katılma sebebiniz ne yani? Madem inanmıyordunuz niye katıldınız? Yani çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani siz isteseniz ben video olarak veririm yani birisine petlerini. Video olarak kazanan kişiye bundan sonra öyle bir şekilde atacağım. Mesela ben bir tane Tilki Kitty ve bir sürü bir çekiliş olan yani bir çekiliş yaptım. Ve bayağı bir kişi katılmadı. Çünkü keşfetime video düşmedi o kadar da fazla. O yüzden yani çok fazla katılım sebebi görmedi. Ve birkaç gün bekleteceğim. Ve yani katılmayan bir kişi beni şikayet eden, beni linçleyen birisi katılmış çekilişime ve tamam dedim, hani yanlış davranmayayım dedim. Üzülmesin dedim, hani katılsın. Kazansa bile petini veririm ben ona dedim. Hani arkadaşlar ben şuna takıntılı kaldım. Neden arkadaşlar o zaman inanmıyorsunuz da çekilişime katılıyorsunuz? Neden yani? Çekilişime inanmıyorsanız niye katıldınız? Katılmasaydınız o zaman. Çok gıcıklık içerir yani. Ve ondan sonra işte kalp atacaktım hepsine. Hep yani tüm yorum yazan kişilere kalp atmadım. Çünkü o vardı yani.
Olduğu için de ona kalp atmak istemedim. İçim ona sinmiyor arkadaşlar. Sinmediği için de maalesef atmadım da. Ondan sonra işte arkadaşlar burada böyle hani inanmıyorlar. Neden böyle çekilişler yapıyorsun? Hem birisi yazmış ki vermiyor arkadaşlar, yalan söylüyor. Nerede vermiyorum acaba? Ben bir tane canlı yayında birlik ayıcı çekilişi yaptım. Ve gözünüzün önünde birlik ayıcı çekilişimi açıkladım ve birisine verdim. Yani o kız çok mutlu oldu ve kayda getirelim o birlik ayıcığı çekilişini.
Biri arkada, biri önde.
Evet. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an kayıtta ve birlik ayıcı çekilişini kıza hediye etmişim yani.
Araba
Kız kazandı ve ben birlik ayıcığını verdim kıza. İkincisi olarak bakın kayıtı izliyorsunuz şu an hala. Devam edelim. Biraz kayıt uzun. Kusura bakmayın. Uzundur diye düşünüyorum. Ekrana gelecek zaten. Gelmiştir bile şimdiden.
Olmuş.
Yani arkadaşlar eğer inanmıyorsanız gözünüzün önünde pet veriyorum sizlere.
Kadını da erkeği.
Niye inanmıyorsunuz? Ben Pumps çekilişi yapıyorum. Okey.
Öyle şey
Çünkü birden fazla Pumps'ım var. Arkadaşımdan da Pumps alıyorum. Ve siz hani yani inanmıyorsanız niye katılıyorsunuz?
Teyzenin de teyzenin
Bu bir terbiyesizliktir. Aa, bitti ya, basitmiş.
Allah da kimseye
Evet arkadaşlar bitti. Bu kadarmış. Yeni parkura geçelim ve devam edelim. Bu arada ne ara bitti ya? Of, sohbet iyiydi yalnız.
Arabayla
Evet. Şu an izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Kayıtta birlik ayıcığını verdiğim kişi vardır. Biraz kısa keseyim yani, hızlandırırım inşallah orayı. Unutmam. Şimdi farklı bir parkura geçelim. Ve orada ayrı bir sebebi çözmeye çalışalım.
Kimseye belli etmeden.
Evet arkadaşlar devam edelim. Evet. İkincisi olarak arkadaşlar bazı kişiler benden moderatörlük istiyorlar. Hani yayınıma geliyorlar, moderatör olmak istiyorum. Ben tabii söz veriyorum bazı kişilere. Tamam moderatör olacaksın falan diyorum. Ama fakat yapmıyorum. Çünkü kanalımda o kadar aktif olamıyorlar da. Aktif olmadıkları için ben de moderatör yapmama kararı veriyorum. Ve moderatör olmuyorlar onlar. Yani bazı kişiler de ısrarlıyor. Moderatör yap beni, moderatör yap beni. Arkadaşlar yapmıyorum. Zorlamayın, bu kadar basit yani. Zorlamaya ne gerek var? Ben diyorum ki yapmıyorum, yapmıyorum, yapmıyorum. Kız diyor ki hala abla beni lütfen moderatör yap. Arkadaşlar bu sebebi nasıl çözeceğimi ben bile karar veremedim. Zorlayarak zorlayarak bir yere varılmaz bu arada. Hani kanalımdan engellerim böyle yaptıkça. Siz böyle yapıyorsanız ben de kanalımdan engelleme gereği duyarım. Of, ikide bir yeniliyorum ben de. Evet, üçüncü konuya geçersek.
Ben bir sıfır beğeni alan, yani nasıl diyeyim, sıfır beğeni alan kişiye pams veriyorum dedim. Ve hiçbiriniz sıfır beğeni almamışsınız. Ve bazı kişiler ben sıfır beğeni aldım, bana petimi ver diyor. Ben diyorum nasıl sıfır beğeni aldı ya, bir bakayım diyorum. Arkadaşlar 6 like'ı var kızın, 0 beğeni var diyor. 3 like'ı var kızın, 0 beğenim olmuş. Bana petimi ver diyor. Ben sana niye 0 beğeni olduğunu göremiyorum. 6 beğenin var, 3 beğenin var ve sen hala 0 beğenim var diyorsun. Bu şaka mı diye bir hani kontrol edeyim dedim. Yani şaka da değil. Ciddi davranıyor dedim. Yani bir şey yazacaktım ama umursamadım. Böyle yalan söyleyenler çok arkadaşlar. Fakat ben kendi takipçilerimden beklemediğim şekilde yalanlar söylüyorsunuz. Ve ben bundan hoşnut olmuyorum. Sizlere en çok sinirlendiğim olaylardan birisi de yalan söylemek bu arada. Nefret ederim bundan. Yalan söylemek çok kötü bir şey bu arada. Yani okulda da öğreniyorsunuzdur illaki. Yani saçmalık arkadaşlar. Saçmalık. İkincisi olarak birisi yazmış ki sen beğeniyorsun. Bu yorumu sen beğeniyorsun falan yazmış. Arkadaşlar tamam, sen beğeniyorsun yazmışsın. Güvencin yok. Yani gerçekten de bu dünyaya artık güvenç yok yani. Ondan sonra videoda sen beğeniyorsun dediğinde ben hani videoda paylaşmaya karar vermiştim. Uzatıyor kız konuyu. Diyor ki işte sen beğendin, sen beğendin. Ondan sonra ben de bir video paylaştım. Nerede beğendim dedim. Ondan sonra bir de kız diyor ki hani saygı davranacaktık, hani hiç yalan söylemeyecektik. Bunları biz uyuyoruz ama sen uymuyorsun diyor. Ben buna çok sinir oldum ve videoya paylaştım. Ondan sonra kız diyor ki özür dilerim, özür dilerim. Tamam ben affettim kızı gerçekten. Benim sevdiğim bir takipçi o. Ondan sonra arkadaşlar özür diledi. Ben de affettim onu. Videomda paylaştım. Tekrardan birisi yazmış ki sen yazıyorsun, sen bunu yapıyorsun, sen beğeniyorsun falan. Ondan sonra işte ben dedim ki bilip bilmeden konuşmayın lütfen falan diye kalp bıraktım. Ondan sonra işte bu kız yine sen beğeniyorsun, sen beğeniyorsun. Yeter artık yani, yeter ettirdi. Bu parkuru da ettirdi yeter yani, kaybediyorum ikide bir. Ondan sonra videomda paylaşacaktım. Kullanıcıyı kanalımda engelledim ve bitmiştir. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonrasında işte kız farklı yedek hesaplardan gelmiş. Diyor ki sen beğeniyorsun veya kardeşim beğeniyor. Kardeşim beğense ben kardeşime ne derim arkadaşlar? Ben kardeşim beğenirse ben kardeşime ne derim? Ben kardeşime çok kızarım. Bunu biliyorsunuz siz de.
Yani karşım beğenirse ne olacağını takipçilerimi o da kandırmış olur ve o da çok yalan söylemiş olur.
Enerji veren diyor.
Benim dediğim gibi ben yalandan nefret ederim. Ve bazı kişiler durduk yere kanalında beni paylaşıyor ve hırsız olarak beni tanıtıyorlar. Ben dün oyunda değildim. Benim kuzenim oyundaydı. Ve birisi yazmış ki benim kanalımı çaldı bu kız falan diye. Ben nerede çaldım bu kızın kanalını bilmiyorum. Haberim bile yok çaldığımdan. Ben çalsam yani ne bileyim arkadaşlar çok saçma yani gerçekten acayip pis bir saçma kurallar var. Hani bu oyunda hani yalan söylemek yoktu. Benim nefret ettiğim şeyleri biliyordu zaten o kız. Zaten arkadaştım. Hala da konuyu uzatmayalım demiş ve videoyu da silmemiş. Ben de kanalımdan söylüyorum. Hani o kızın adını da vermek istemiyorum aslında. Adını vermesem daha iyi olacak. Siz gidersiniz şimdi onu linçlersiniz falan filan. Konuyu uzatmamını söyledi. Ben uzatmıyorum. Kız videoyu silmemiş. Ben konuyu nasıl uzatmayayım? Yani düşünüyorum. Size bir suç atılsa konuyu uzatmayalım diyor kız. Tamam okeyledim ben de. Videoyu silmedi. Düşünün be. Videoyu silmemiş kız. Ve siz buna sinir olmaz mısınız yani? Çok şükür parkurun devamına geçtik. Sonrasında arkadaşlar bu kız beğeniyorsun falan demiş. Ondan sonra birbirlerden konuşmayın yazdım ben de. Ondan sonra kız takipçilerine saygılı ol yazmış. Benim saygım sizlere sonsuz zaten arkadaşlar. Sizin saygınız ne peki? Yani yalan söylemek mi? Birisini suçlamak mı saygınız? Ondan sonra kız diyor ki takipçilerine saygılı olmalısın, zorundasın ve benzeri kuralları var kızın. Yani ben senden öğrenmiyorum takipçilerime saygılı olmayı. Yani ben hepinizden öğrenmiyorum. Ben kendim biliyorum zaten saygılı olmayı ve yalan söylemeyi de hiç sevmiyorum. Bunları da siz biliyorsunuzdur. Benim takipçimsiniz çünkü sizleri de çok seviyorum. Hani ben ne zaman, nerede size saygılı davranacağımı çok iyi bilirim zaten.
Kapattım, kapattım.
Yani arkadaşlar çok saçmalıyor kız. Ve sinir oluyorum kıza. O kadar yani. Aa! Ya nasıl yaptım bunu? Allah'ım sinir ya şu parkurlar.
Reklam gelmezse
İşte arkadaşlar ondan sonra böyle ben kıza dedim zaten senden öğrenecek miyim falan diye. İşte orada konuyu uzatmayalım dedim işte. Sonra nokta atışını bilen değil yapan bir şey bir şey yazıyor. Ya ne diyor bu ya? Saçmalıyor dedim. Bir şey diyeceğim, parkuru nasıl yaptı bu? Çok kötü yapmış bu arada. Yani oradan nasıl geçebilirim? Bir dakika bir dakika, anladım şimdiden anladım, okey.
Anladım. Şimdi oraya geçiyor.
Ölen abi
Ondan sonra böyle yapıyor. Tamam, çok iyi. Kusura bakma parkur yapan kişi. Çok güzel yapmışsın bu arada. Ondan sonra arkadaşlar saçmalıyor falan dedim ve artık konuyu uzatmayalım falan yaptım. Öpücük attım. Öpücük attım da ne biliyor musunuz? Seni banlarım, öpücüğü yaptım. Burada bir efekt yapsanıza. Sude abla çok havalısın. <laughs> Lütfen yapın, lütfen yapın, lütfen yapın. Bu efekti yapın. İzleyin mi bu arada videoların hepsini ya? Niye izlemiyorsunuz hiçbir videomu? Yani arkadaşlar bu parkur değil yani.
Bugünlerde açık olanlarda geciktirmem kolaylık açısından hayırlı olabilir.
Bu ne biçim parkur? Kusura bakmayın ama ben bu parkuru hiç beğenmedim.
Doktor kontrolünü bu aralar düzenli yaptırmak seni biraz olacak.
O yüzden bu parkurdan çıkıyorum ve farklı bir parkura geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir parkura daha girdim. Eğer siz de eğer bir parkur yaptıysanız adınızı kodunuzu söyleyin.
Özür dileyeceğinin neresi?
Ben gireyim o bu bildirinize. Oynayayım yani. Böyle daha iyi oluyor. Şimdi bir tane konu bulmam lazım ya. Konum ne olsa. Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar ben kanalımda birden fazla yorum yapmak yasak dedim. Hani Pams,
Hayır, rezil ettim.
işte Pams, <laughs> Allah'ım konuşamadım.
Seni alacağım.
0 like olan Pams kazanır hediyesi dedim ve birden fazla yorum yapmak yasak diye bir şey yazdım. Kızlar ben, ben, ben sırayla yazmışlar yani. O kadar. Ben, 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 ben. Yeter. Ben o kızın yorumlarını silecektim. Banlayacaktım da hatta ben seviyorum o takipçilerimi. Ve o da güvenmemişti zaten. O da güvenmemişti. Sen atıyorsun like'ları demişti. Ve o da ben, ben yazmış. Birden onlar beni gıcık etmeye çalışıyorlar yani. Neredeyse o kadar sinir oldum onlara. Çok gıcıklar cidden. Zaten beni gıcık etmeye çalışıyorsanız da gerçekten çok gıcıksınız beni gıcık edenler. Kusura bakmayın ama böyle ağzımı biraz kabalaştırıyorum. Kusura bakmayın ama gerçekten çok gıcıklar. Yani sinir oluyorum bu kişilere gerçekten. Ve tamam, bana fan hesabı açanlar gerçekten çok tatlışlar ve onları çok seviyorum. Sude PKX'de Fen diye bir kız var. Gerçekten çok tatlı bir kız. Ve her çekilişime katılıyor. Her şeyi yapıyor. Onu büyük ihtimalle moderatör yapacağım. Bazı moderatörleri çıkardım. Tabii ki. Sinir oldum çünkü. Sinirlik burama kadar, yani kafamın üstüne kadar taştı. Sonrasında işte öyle. Başka bir dedikodu bulamıyorum kanalım hakkında. Yani ne bileyim arkadaşlar. Biraz sinir oldum. Başka ne söylemeliyim bilemiyorum. Bu arada bana efekt yapın lütfen.
Bir de yani kreatör olacağım. Çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızın bazı kısımlarını beğenemiyorum. Çünkü beğenme tuşu yok. Aslında hani kreatör olacak, 1000 abone oldu diye böyle havalandı falan demeyin kesinlikle. Ben sizleri her zaman seviyorum ve yorumlarınızı görüyorum. Hani güzel yorum yazanları da şöyle ekrana koyalım be. Ekrandalar şu an. Hepsi ekrandalar yani. Bazı kişiler seni çok seviyorum yazmıştı. Büyük ihtimalle biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kardeşimle beraber. Biz de sizi çok seviyoruz. Bu arada gözlük takıyorum. Gözlüklü bir kız var. O benim kardeşim bu arada. Yani ben sanmayın onu. Ben böyle videolar paylaşıyordum. Zaten de paylaşıyorum. Dans videosu paylaşmıştım en son. Ve geri sildim. Tutarsa silmem demiştim hani.
Dileklerin gerçekleşmesi an sonunda mutluluk var.
Tutmadığı için sildim maalesef. Evet, parkur bitti. Bu kadar basit miydi bilemedim ama. Diğer parkura geçelim. Ve bu arada çıktınız, ekrandasınız şu an. Hepinizi çok seviyorum güzel yorum yazanlar. Sizleri kalpliyorum. Evet. Çok güzel senaryolara bayılırım bu arada ben. Çok güzel bir parkura girdim bu arada. Evet. Şimdi devam edeceğiz. Bu arada çok saçma bir şey buldum. Ve ne anlama geldiğini de bilmiyorum zaten. Şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama bir tane kız mor PP için adalet. Yani büyük ihtimalle benim önceden mor profil fotoğrafım vardı ve PP'yi de daha yeni öğreniyorum <laughs> neredeyse. İşte bu arkadaşlar mor PP ne demek, ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Bu arada yorumlarda tartışmayı unutmayın. Mor PP çok saçma falan demişler. Büyük ihtimalle beni kayırdıkları için veya farklı bir şey yani bilmiyorum. Eğer beni kayırmadıkları için değil, yani beni kayırmadıkları içinse zor alırım şurada. Tövbe estağfurullah, zor dedim. Kusura bakmayın bu arada. Ya yeter. Sinir oldum ya. Bu ne be? Sinirlik durum bu arada. Yeter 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 yeter. Şurayı yapsam da mı geçsem artık? Eğer yani yine yenilirsem bu arada uçakla geçerim bu arada.
Bu gece
Sinirlik ya.
Allah'ım
Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, her bismillah dediğimde ilerliyorum bu arada. Yeter. Şimdi arkadaşlar biz konu açmam lazım. Konu. Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar Özgüç TV, Kreveyne Neymenit falan ve benzeri kişiler var. Maya PKXD falan var. Ben Maya PKXD ve Özgüç TV'yi çok seviyorum. Ve bazı kişiler hani anti hesapları açmış. Bana bile anti hesapları var bazı kişilerin.
Ve anti hesabı açmak bence çok saçma bir şey. Yani niye anti hesabı açıyorsunuz? Pardon da. Niye açma gereği duyuyorsunuz? Değil mi arkadaşlar? Çok saçma. Hani bir de linçliyorlar. Niye linçliyorsunuz? Gerçekten gayet iyi video fikirleri var kişilerin. Yani ben seviyorum video fikirlerini. Bence çok iyi video fikirleri var. Ve ben Özgüç TV'nin fanıyım. Yani hiç kimsenin fanı değilim diye bir video atamam yani. Hepsini çok seviyorum. O yüzden de hiçbir şey söylemiyorum yani. En sevdiğim kreatörler sadece Özgüç TV ve Maya PKX'de. Kral Animate'i de seviyorum aslında. Canlı yayınıma gelmişti ve onunla fotoğraflar çekmiştik. Onu da seviyorum. Ve inşallah ben de yakında kreatör olurum. Bazı kişiler sen kreatör olmayı hak ediyorsun demiş. Bonnie. Bonnie. Tövbe estağfurullah. Bonnie ateşlerde sürünüyor. Bonnie. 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 <laughs> Neyse arkadaşlar, Bonnie şu an ses çıkartamaz. Çünkü başka bir yerde Bonnie. Bonnie başka bir yerde. Ama hareketleniyor azıcık. Yanımda geziyor. Konulara dalgalanamaz. Çünkü o büyüklerin işine karışamaz. Bonnie sen daha 3 yaşındasın. Anladın mı Bonnie?
Birkaç yolun belirmiş.
<clears throat> Arkadaşlar neyse. Düşüyorum ikide bir. Neyse arkadaşlar, farklı bir konu açmam lazım. Çok iyi konular bulamıyorum bu arada. Kusura bakmayın. Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar benim bir kopyam çıkmış. Kopyamı eğer bulursam şu fotoğrafa yerleştiririm. Aa bak şurada bir yerde çıkar belki. Hani sağda solda çıkar. Ama eğer bulamadıysam çıkmayacak zaten. Bulamadım diye bir şey yazmam da belki. Ama yazarım büyük ihtimalle. Sizleri çok seviyorum bu arada. Şimdi benim kopyam var. Böyle benimle aynı kıyafetler giymiş ve daha yeni açılmış bir hesap. Ve kaç abone biliyor musunuz? Daha 22 Kasım'da açılmış ve 378 abone.
İsteyen kişilerle
Ondan sonra işte abim diyor ki bot basmıştır ya falan diyor. Bot 378 aboneye kadar mı yani? 378 tane kanal açabiliyor muyuz arkadaşlar? Ben ilk defa duydum.
Allah teyze seninki
Yani arkadaşlar bir de hani 378 abone ya. Belki kanalı vardır diyorum. Kanalı yok. Daha yeni açmış. Yani o kadar araştırdım kızı. Ondan sonra arkadaşlar benimle aynı kıyafetleri giyiniyor. Sonra işte benimle aynı videoları çekiyor. Mesela pembe ev rengi yapıyoruz. Benim en sevdiğim renk pembe diyor. Benden yani her şeye esinlenmiş.
Ondan sonra tamam, en sevdiği renk pembe olabilir. Herkesin en sevdiği renk pembe olabilir. Evet. Ondan sonra tamam, tek bir isim de olabilir. Mesela tek bir isim yerine Sude PKXD yazmış da olabilir ama o kendisi sadece atıyorum Nisa kızın adı. Nisa koymuş. Tamam, Sude Nisa aynı şey değil aslında. Herkesin isminde boş yanında normal bir boş isim de olabilir yani. Tam tanımlayabilmiş olmayabilirim yani. Kusura bakmayın. Sonra işte arkadaşlar bu kız işte bir gün benimle aynı videolar çekiyor, aynı çekilişler yapıyor. Ondan sonra işte tamam dedim, boş ver dedim. Hani benden özeniyor dedim. Özenmişlik yani dedim. Sonra bir gün benim videomu alıyor ve bu kız benim kopyam diyor. Bir gün veririm. Zaten bu ekranda çıkar kızın kanalı. Ondan sonra arkadaşlar hala da video atıyor. Ve o kanalı bulamayabilirim. Abimin telefonundan esinlenmiştim. Abim telefonundan almıştım kızın videosunu. Abim göstermişti. Bu kız senden kopya çekiyor ve seni suçluyor kardeşim. Bence dikkat et falan dedi. Ecem Su falan şaşırdı. Kardeşim Ecem Su bu arada şaşırdı. Ne alaka abla falan dedi. Onunla beraber bayağı bir videolarımız var. Onun da bir tane kardeşi varmış. Yani atıyorum adı, yani atıyorum onun da adı Ece. <laughs> Ecem Su bu arada yanımda gülüyor. Ben Ece. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar bu hani
Fincanından
tamam abone olsun. Arkadaşlar abone olun, kuzenim diyor abone olsun bu diyor. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar bu hani neydi adı ya? Nisa. Nisa işte benim videomu atmış. İşte Pams çekilişi yapıyorum diye. Pams çekilişi videosu çekmiş.
Münakaşalarınız bilecek
Ama benim videom. Ben çekmişim onu yazılarla beraber ben çektim ama benim videomu. Yani şaşırdım. Yok arkadaşlar biz sürekli aynı turdan gidiyoruz bu arada. Buradan da çıkıyorum. Dur devam ettireceğiz. Devam ettireceğiz. Şu an o 23 dakika olmuş. Zaten son iki konu var. Biri bu, diğeri de farklı bir konu. O yüzden farklı bir konuyu sona saklıyorum. Parkur bulup geliyorum. Bir parkura girmiş durumdayım ve bu arada konu devam edecek. Nerede kaldığımızı bilmiyorum. O yüzden bir şey yapacağım işte. Evet.
Oraya oturuyorsun ya.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu kız benimle aynı videoyu çekmiş. Ondan sonra ben dedim ki bu nasıl benimle aynı videoyu çekiyor? Ecem Su'ya gösterdim. Evet gerçekten abla bu senin videon falan dedi. Ondan sonra ben de hani şaşırdım. Bu kız nasıl benim videomu çekebiliyor? Hani telefon donuyor ya. Bir sürü oyun var çünkü.
Ondan sonra arkadaşlar karşım dedi ki abla bence bildirelim dedi. Ben bildirmekle kalmadım. Benim bir tane yedek hesabım var. Ve o hesabımda paylaştım. Ve gerçekten çok büyük bir görüntüleme aldı. Ondan sonra işte bu çok büyük görüntüleme aldığı için de ben hani bu kızı bildirim falan dediğimde herkes bildirmiş. Gerçekten böyle yazmışlar ki ne yazmışlar biliyor musun? Sen kimsin de Sude'yi taklit ediyorsun, taklitçi falan yazmışlar ve Sude'nin videosunu nasıl çalabiliyorsun demişler. Ondan sonra ben bu takipçilerimi çok seviyorum bu arada. Böyle takipçilerim olduğu için çok mutluyum. Bir dakika. Sonra arkadaşlar işte bu kız işte nasıl ya o beni taklit ediyor falan demiş takipçiler. İşte arkadaşlar bu kız beni ne alaka o beni taklit ediyor falan diye bir video daha çekmiş. Ondan sonra ben de şaşırdım, ne alakası var ya falan dedim. Bonnie beni izliyormuş bu arada. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra ben bu kıza sinirlendim ve işte sen kimsin falan dedim. Bu videoyu kaldır yoksa 10 yıl boyunca işte suç şeyinde falan kalırsın dedim. Sen dava açarım dedim. Dava açmak da hani bu nasıl bir dava biliyor musunuz? Bir dakika. Bu böyle hani taklit etmelik bir dava var. Hani bu normal davalardan biri değil. Bu da çok büyük bir cezalı bir dava. Ondan sonra işte bu korktu tabii. Dedi ki tamam özür dilerim dedi. Konuyu uzatmaya gerek yok dedi. Ben videoyu silerim dedi. Davaya da hiç gerek kalmaz dedi. Ve tamam okey dedik. Ondan sonra işte bitti. Bir dakika, konu neydi? Diğer konuyu unuttum be. Buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben çekiliş yayını yapıyorum. Çekiliş yayını. Ondan sonra yani çekiliş yayınımızda işte Pams çekilişi, Boto çekilişi ve bayağı bir çekiliş yani. Orada da hani 400 abone falanım ya, yeter ama ya. 400 abone falanım. İşte 400 aboneyim. Pams ve Boto çekilişine 700 abone de açıklanacak dedim ve çok çok çabuk 700 abone oluruz dedim. Yani çok çabuk oluyorduk cidden. Yayınıma 400 kişi geliyordu yani o kadar. Ondan sonra ben de işte karşım dedi ki ne alaka abla, hayır 400 abone olma şansım, ay 700 abone olma şansımız sıfır dedi. Ondan sonra sen görürsün dedim ve 700 abone olmuştuk. Ondan sonra işte karşımda biz kutlamalar falan yaptık. Allahu Ekber, şöyle gelecek beni fırlatacak sandım. Ondan sonra işte kutlamalar falan yaptık. 700 abone olduğumuzda Pams çekilişi açıklandı ve kıza yayınımda verdim.
İşte bir kıza yayınımda verdiğim an kız ne yaptı sizce? Ne yaparsa beğenirsiniz kızın. Ne yaparsa beğenirsiniz yani. Bir düşünsenize. Yani çok büyük bir takipçim ne yapmış olabilir? Kız abonelikten çıktı ve küfür edip hani gerçekten çok sapıkça bir küfür etti. Ve anneme söyledim hemen. Annem dedi kızım sakin ol dedi. Ya, sakin ol ne demek? Tabii ki ben sinirlenmiyorum. Çok çabuk sinirlenmem de. Sinirlenmem dediğimde de hani o kadar bağırmam. Hani ben yay burcuyum. Sakinim arkadaşlar. Sakin. Sonra arkadaşlar işte orada böyle bana küfür ettiğinde o pamsımı geri aldım kızdan. Nasıl aldığımı söyleyeyim mi size? Tehditle. Kanalımda paylaşım seni. Bir sürü spam yersin dedim. İşte kız tamam dedi. Bu kadar arkadaşlar. Biz bu arada parkuru bitirelim o zamana kadar. Ve bu arada güzel yorumlar şu an çıkıyordur belki. Yani çıkartırım. 100 tane yorum var çünkü. 100'den fazla. Neyse şöyle. Aa, düşeceğim. Düştüm bile zaten. Düşeceğim değil, düşmeyeceğim dediğimde. Düşeceğim. Düşeceğim. Düşeceğim dersek düşmeyiz bu arada. Evet. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Sesim kapalı arkadaşlar bu arada. Sesimi kapatıyorum ve siz izleyin. Ya da bitirmeye çalışalım şu parkuru ya. Uzunmuş bu arada, iyiymiş. Keşke burada yapsaydım konuyu. Yani önceden görseydim de bunu. Baksanıza. Bunu Allah izin verirse ne zaman bitireceğiz? Bir saat sonra. Ay bir de yayınlayacağım arkadaşlar. Konumuz bittiğine göre arkadaşlar bu kadarlık. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.